Meleksin bu küçücük sefalet. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ihtimal.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Yapalım abi.
Gelsin. Utku hocam.
Evet kardeşim.
Hocam öldürmeyin beni hocam.
Hadi bir hareket provası görelim.
Hocam öldürmeyin beni hocam.
Evet.
Evet, Statikem Ömer. Statikem Ömer.
Kardeşlerim beni taşıyorlar. Eyvah be. Eyvah be. Bir alkış alabilir miyim? Kocaman. Bayağı kocamandı ya.
Yemeği versene bakalım.
Hocam teşekkür ediyorum. Muhteşemdi. Her şey çok iyiydi.
Hocam.